Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bayağı bir video atmayı 6-7 ay geçti. Ama böyle bir söz veremem çok seri seri video atacağımı, ama oyuna yepyeni güzel güzel güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Çok güzel güncellemeler var oyunda. Şimdi gelin bunlara bakacağız. Arkadaşlar şimdi bak. 1 2 3 4 5 bunları göstermiştim miydim bilmiyorum ama 5 tane yeni oyun eklenmiş galiba. O 5 oyunda bakacağız bakalım. Sonra başka şeyleri de göstereceğim size. O zaman ben sizi çok tutmayalım. O ilk oyuna başlayalım. Arkadaşlar şimdi ilk oyunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yine lan. Ha, yine aynı oyunmuş. Yan yan. Ben hemen her şeyi karıştırdım ya. Ya neden başladım? Heh, tamam. Daha geçiyoruz. İlk olarak bundan başlıyoruz. Hadi bakalım, oynuyoruz şimdi arkadaşlar. Ya bu biraz değişik bir oyun. Bu yeni oyunlar birkaç ay önce çıktı. Ben biraz kaçındım. Ama olsun. İkisi, arkadaşlar böyle bir oyun. Tekrar oynayalım. İstersen hatta bir küçülük de var mı? Onu da bakalım bir. Bir player varmış. Bunu bir player ile bakalım. Ay. <laughs> Ya ben neden karıştırıyorum? Tamam. Yine bu oyuna bakıyoruz. Tekrardan. Mavi takım şu an 2 saniye sürmedi. Tekrar oynamayacağım. Bu oyunu gösterdim arkadaşlar. Gördüğünüz güzel mi? Bunu yorumlara yazın bence. Bunu gösterdim. Ben yine bir göstereyim de arkadaşlar. Şimdi bu oyunda en çok hangi renkte daha çok kare vardır? Ben mavi diyorum. Doğru bildim bu arada. Yani mavi dediğim şey mavi. Su yeşili yani. Bence arkadaşlar sarı. Diğer adam da bunu seçti. Adam bir puan aldı. Ben. Aa, yine doğru bildim.
Tabii ki de sarı ya. Bu adam da şey mavi seçti. Oğlum nasıl mavi seçti? Ha, 1 puan. Kesin doğru bildim ha. Oğlum ben nasıl doğru biliyorum? Oha. <coughs> Bugün burada da havalar çok soğuk. Bugün biraz üşüttüm arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bu oyuna bakalım bu oyunda güzel bir oyuna benziyor. Ha. Böyle bir yarışma mı? Ha. Ha? Ben hiçbir şey anlamadım şu an oyunda. Arkadaşlar az önce reklam çıktı. Çok özür diliyorum. İnterneti kapamayı unutmuşum. Artık her şey benim dikkatsizliğimden dolayı. Yani hep ben suçlu oluyorum arkadaşlar. Yani sizde hiçbir sıkıntı yok. Yani ben oynadığım için bu oyunu şu an çok güzel oynayamıyorum. İki yerde ben oynuyorum şu an. Bu oyunda tek kişilik şey yok. Dünyanın en kötü oyunu. Geç geç geç. Nereye çarptı bu adam? Bilmiyorum ben ne ya. Arkadaşlar şimdi diğer oyuna bakalım. Bu oyuna bakıyoruz arkadaşlar bu sefer. Bu da bunu göstermiş olabilirim belki. Adam da büyü seçti. Ne yapacağız şimdi? Ha, gol atmaya çalışacağız değil mi? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Gol mü? Hadi gol olsun. Gol! Gel gel gel. Gel bili. Oğlum. Hadi bakalım. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Kaçırdı. Ne yapıyor? Kolay moda ayarlamasaydım. Hı? Adam kendi kafa gol attı. Hadi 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 hadi. Adam gol mü atacak o? Hayır. Hayır o izin vermem ben. İzin vermem arkadaşlar. Ankara Messi! Ankara Messi! Ankara Messi gol atamadı Ankara Messi. Arkadaşlar hadi atacak golü. Aa, çok zor. Adam topu alacak şimdi. Ben kırmızıyım bu arada arkadaşlar. Her zaman kırmızıyız. Mavi değiliz. Yeşil falan değiliz. Sağ da değiliz. Her zaman kırmızıyız.
Her zaman sarı kırmızıyı tutarız. <laughs> Neyse arkadaşlar ya, boş ver. Wow. Bir adam bana gol mü atacak şimdi? Ben nereye gidiyorum? Adam bana gol atacak. Oha. Şimdi sıra son oyunda arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorumda geçiyoruz. Ben bu oyunu daha önce görmemiştim aslında. Ben hiç bilmiyorum ha. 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 Dur, yanlış yapıyorsun. Dur. Adam neden yapmıyor karşı adam? Dur. Ha? İkimiz de yapamadık. Ya! Ben kazandım işte bu. Arkadaşlar yeni bir şey gösteriyor. Hep yeni de olmayabilir. Buradaki oyunlar bitti. Artık başka bir şey göstereceğim size. Bakalım dükkana yeni şeyler gelmiş mi? Yok, dükkanda yeni bir şey yok galiba. Tavuklara baktık. Yok. Arabalarda var mı? Şu pembe araba yeni mi geldi? Yok. Daha önce vardı o. Hatırlarsanız. Şimdi yok. Burada yeni oyun yok. Burada yeni oyun yokmuş arkadaşlar yine. Ben bu oyunu size bunu gösterdim mi? Ha, takım halinde bunu size göstermedim ben. Şimdi iki takım seçiyor. Şimdi sıra kırmızı takımda. O seçiyor. Sonra sıra mavi takımda. Böyle bulmaya çalışıyoruz aynı şeyi. Hadi bulalım artık ya. Aha. Yok, bulamadık. Bu mu? Yok. Bu? <gasps> Ha! Olmuyor ya. Aa. Ya aa, hadi bakalım mavi takım. Ya neden sürekli oraya basıyorum ben? Hayır ya. Ben neden sürekli aynı yere tıklıyorum?
Ya ne zaman bitecek bu? Ne zaman bitecek? Bitmiyor ya. Aa. Ya. Oha! Doğru cevap. Ah, buldum buldum. Evet, bakalım kim kazanacak. Evet, doğru. Hayır ya. Doğru. Sürekli orayı tıklamak istemiyorum. Neden sürekli orayı tıklamak? Aha. Aa. Bunu hayır, burayı hiç tıklamadım. Heh. Ve oyun bitmiştir. Kim kazandı? Kırmızı takım kazanmış. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yepyeni bir videoda görüşürüz ve bay bay.